Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hengel yapacağız. Hadi bakalım yapılış aşamasına geçelim. Evet, öncelikle iç malzemesinden başlıyorum. dört tane orta boy patatesimi küp küp kestim. Şimdi kaynatmak için ocağıma aldım. Bir yandan da şimdi soğanlı sosumu yapacağım. Evet, soğanıma geçmeden önce hamurumu yoğuracağım ve birazcık dinlenmeye bırakacağım hamurumu yoğurduktan sonra. Şimdi öncelikle hamur malzemelerimi sayıyorum. iki su bardağı kadar unum var, bir su bardağı suyum var, bir yumurta ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Eğer unum yetmezse biraz daha un ekleyeceğim. Biraz katı bir hamur yapmaya çalışacağım. Şöyle yumurtamı kırdım. Birazcık çırpacağım. Suyumu ekleyeceğim. Güzelce çırptıktan sonra tuzumu da ekliyorum. Ve artık yavaş yavaş unumu ekleyip yoğurma aşamasına geçeceğim. Ben un olarak İstanbul G N K unla Ankara Halk Ekmek ununu karıştırdım. iki su bardağı kadar unum yetmedi. Hala cıvık kıvamda. Biraz daha un ekleyeceğim. Şöyle. Katı bir mantı hamuru elde etmeye çalışacağım. Bazı hingel hamurlarında e, yumurta olmuyor. Sadece suyla da yoğruluyor. Ama ben biraz tutsun diye bir tane de yumurta kullanmak istedim.
Hamurum yavaş yavaş kıvam alıyor. Şöyle elimizdekileri de alalım. Evet, hamurumu yoğurdum. Birazcık sert bir hamur olacak. Şimdi içi olana kadar ve soğuyana kadar birazcık dinlendirmeye bırakacağım üstünü kapatıp. İki tane orta boy soğanımı da küp küp kestim. Şimdi zeytinyağında kavuracağım. Daha sonra haşlanmış patateslerimi güzelce ezip soğanla birlikte biraz daha kavuracağım. Haşlanmış patateslerimi süzdüm. Daha sonra güzelce ezdim ve kavrulmuş olan soğanlarımın içine attım. Şimdi biraz da böyle kavuracağım. Biraz tuz, biraz da karabiber ekleyeceğim. Evet, içim de hazır. Ee, bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bir tatlı kaşığına yakın da karabiber ekledim. Şimdi soğuması için yayvan bir kaseye aldım. Soğuduktan sonra hamurumu açmaya geçeceğim. Evet, dinlenmiş hamurumu aldım. Şöyle göstereyim. Şimdi iki eşit parçaya böleceğim. Ve o şekilde açacağım. Birazcık büyük bir bezeden açacağım. Kenara ayırdığım unumla şöyle biraz altına, biraz da üstüne merdanemin yardımıyla ne çok ince ne de çok kalın bir hamur elde edeceğim. Şöyle bıçağı kenara.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi çay bardağı yoluyla keseceğim ve daha sonra iç harçlarını koyup kapatacağım. Evet, çay bardağımı aldım. Şöyle. Evet, soğumuş olan, ılımış olan harcımı aldım. Şimdi içine dolduracağım. Şöyle. Harcım inanılmaz güzel kokuyor bu arada. İsteyenler iç malzemesine, e, salça da ilave edebilir. Ama ben üstüne zaten tereyağı sosu yapacağım için biraz ağır olmasın diye salça ilave etmedim. Böyle daha güzel olabileceğini düşünüyorum. Glutensiz olarak ilk hengel deneyişim olacak. Çok merak ediyorum tadı nasıl olacak. Şu ana kadar güzel ilerledik. Evet, şimdi kapatma işlemine geçelim. Evet, şimdi hengelimizin kapama işlemine geçelim. Şöyle hamurumu biraz açtırıyorum. Şöyle kapatıyorum.
Şöyle biraz açtırıp kapatıyorum. Glutensiz hamur olduğu için kapatma işlemi tabii birazcık zor oluyor. Çünkü esnekliği çok yok. Ama yavaş yavaş yaparsak başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle hamurumu açıyorum. Şöyle. Şöyle göstereyim. Evet, diğer bezemizi açacağız şimdi. Şöyle altını unlayacağım. Üstünü de biraz unladım. Ben daha iyi kapatabilmek için daha deminki e, harçların içini birazcık azalttım. Çünkü hamurumuz esnek olmadığı için biraz taşacak gibi oldu. Biraz daha az koydum.
Evet, istediğim incelikte oldu. Şimdi yine aynı şekilde çay bardağıyla şöyle şekil vereceğim. Evet, ikinci hamurumuzun da içlerini koyalım. Şöyle bir tık az koyacağım. Önceki hamurdan biraz daha iç harcını. Bu arada şekil verdikten sonra geri kalan hamurları tekrardan açacağım. Ziyan olmayacak. Hemen şekil aşamasına geçelim. Gene şöyle biraz açtıracağım. Şunu da yaydırıp şöyle kapatacağım. Tepsime alacağım şimdi. Evet, hengellerim hazır. Ee, şimdi kaynamış suya atacağım. Hengellerimi önceden kaynatmış olduğum tuzlu suya attım. Bir iki tane limon tuzu attım. Bir iki tatlı kaşığı kadar da tuz attım. on beş dakika kadar kaynatacağım. Pişmesini bekliyorum. Evet, hengelim pişerken bir yandan da sarımsaklı yoğurdumu çırptım. Diğer yandan tereyağımı tavama aldım. Çok az daha çiçek yağı ekledim. Erimesini bekliyorum. Üzeri için sos yapacağım. Tereyağımın içine e, bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekledim. Evet, hengelim hazır. Servis tabağıma aldım. Üzerine tereyağımı, erittiğim tereyağımı ilave ettim ve birazcık da yoğurt gezdirdim. Şöyle yakından da göstereyim. Evet, tarifimi beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.